Geçtiğimiz hafta Hatay Kırıkhan yolunda bir tırı Suriye'ye kaçak yollarla silah ve mühimmat taşıdığı iddiasıyla durduran ancak tıra eşlik eden MİT görevlilerince araçta arama yapmasına izin verilmeyen savcı Özcan Şişman'ın görev yeri kendi isteğiyle değiştirildi. Adana Cumhuriyet Savcısı Özcan Şişman terörle mücadele kanunun 10. maddesiyle yetkili olarak görev yapıyordu. Kırıkhan Reyhanlı Karayolu'nda hareket halindeki tırda mühimmat olduğuna dair 1 Ocak 2014 tarihinde ihbar yapıldı. Tır Kırıkhan yakınlarında Kırıkhan Cumhuriyet Savcısının talimatıyla polis ve jandarma ekipleri tarafından durduruldu. İddiaya göre tırın kendi kontrolleri altında bulunduğunu belirten MİT görevlileri kolluk görevlilerine arama yaptırmadı. Kırıkhan Cumhuriyet Savcısı bunun üzerine durumu Hatay bölgesinden sorumlu olan Terörle Mücadele Kanunu'nun 10. maddesiyle yetkili Adana Cumhuriyet Savcısı Özcan Şişman'a bilgi verdi. Kırıkhan'a giden Savcı Şişman da kolluk görevlilerinin bölgeden uzaklaştırılması üzerine tırda arama yapamadı. Tır uzaklaşınca Savcı Şişman da arama yaptırılmadığı yönünde tutanak düzenleyerek bölgeden ayrıldı. Tutanakları da Cumhuriyet Başsavcılığına teslim eden Savcı Özcan Şişman görev bölgesinin değiştirilmesini istedi. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı da Savcı Şişman'ı Gaziantep bölgesine, Gaziantep bölgesinden sorumlu olan Savcı Aziz Takçı'yı da Hatay bölgesinde görevlendirdi. Ayrıca Hatay bölgesindeki devam eden soruşturmaları da yeni görevlendirilen Savcı Takçı'nın devam ettireceği bildirildi. Bu arada Genelkurmay Başkanlığı da Hatay'da ihbar üzerine durdurulan tır ile ilgili açıklama yaptı. Açıklamada Genelkurmay Başkanlığı'nın geçen hafta Hatay'da yaşanan olayla herhangi bir ilgisi bulunmamaktadır ifadeleri kullanıldı.